O I T testi. P E boruların ve ekleme parçalarının imalat, kaynak ve uzun dönem dayanım şartlarında ne kadar iyi stabilize olduğunun ölçüsüdür. Melt flow rate, erime akış hızı, önceden belirlenen sıcaklık, yük ve ekstrüzyon plastometresinin kovanındaki piston konumu şartlarında belirli uzunluk ve çaptaki kalıptan akan erimiş reçinenin ekstrüzyon hızı belirlenen sürede ekstrüde olan madde miktarı olarak tanımlanabilir. Yoğunluk tayini. Yoğunluk, malzemenin birim hacimdeki madde miktarıdır. Kül tayini. Kül tayini testi, bir malzemenin yüksek sıcaklıkta yakıldıktan sonra geriye kalan inorganik bileşenlerinin miktarını ölçmek için kullanılan temel bir analiz yöntemidir. Karbon siyahı miktar tayini, boru ve ekleme parçalarının U V ışınlara mukavemetinin sağlanması için yapısında bulunan karbon miktarının yüzde olarak tespit edilmesi amacıyla yapılır. Çember rijitliğinin tayini, plastik boruların dış yüklere karşı performansının belirlendiği bir testtir. Aynı zamanda toprak altına kaç metreye gömülebileceğini belirler. Çevre boyunca dış darbeye mukavemet tayini. Bu deney yuvarlak kesitli termoplastik boruların çevresi boyunca dış darbeye mukavemetinin tayini için bir metodu kapsar.